Aa! Ha!
Ha? Güzel.
Aa!
Tsubasa! Ha, Tsubasa! Ha? Ha?
Harikasınız, evet, işte böyle mükemmelsiniz. Devam edin.
Harikasınız.
<laughs> Başardık. <laughs>
Muhteşem uzun şut.
Maç süresi dolmak üzereyken Misaki harika bir şutla Nankatsu'ya beraberliği getirdi. Aslında normal maç süresi bitmiş durumda ancak kayıp zamanlar oynanıyor. Maç az sonra Musashi'nin vuruşuyla yeniden başlayacak.
Beraberlik. Penaltı vuruşlarına gidecek.
Ve maç yeniden başlıyor.
Tsubasa. Henüz hiçbir şey bitmedi. Bu maçı hala kazanabiliriz. Maç düdük sesini duyuncaya kadar devam ediyor demektir.
Musashi takımı hızlı bir hücum geliştiriyor.
Dikkatli olun.
Tsubasa topa koşuyor. Ve topu yakaladı.
Tsubasa.
Tsubasa!
Tsubasa topla birlikte hızla koşuyor.
Tsubasa, gel bakalım.
Maçta beraberliği kabullenmeyen bir oyuncu var. Ve zafere ulaşmak için hala çabalıyor. Bu oyuncu Nankatsu kaptanı Tsubasa Ozora.
Tsubasa hadi. Tsubasa hadi koş, durma.
Tsubasa kenar çizgisinden hızla Musashi kalesine doğru yaklaşıyor.
Bu Misugi'nin son maçı. Ve Misugi hasta olmasına rağmen elinden geleni yapıyor. Çok cesur bir oyuncu. Biz de buna yakışır biçimde cevap vermeli ve maçın bir saniyesini bile boşa harcamamalıyız. Bu yüzden son saniyeye kadar elinden geleni yapacak ve bu maçı kazanacağım.
Tsubasa şut mu çekecek? Durdu ve hazırlanıyor.
Ha!
Kaptan, şut çekecek.
Onu durduracağım.
Hazır mısın Misugi?
Onu durdurmak zorundayım.
Tsubasa şutunu çekiyor.
Onu durduracağım.
Başardı.
Gol oldu. Maç bitti.
Berabere mi?
Aa, şimdi bu düdük gol için miydi?
Maçın bittiğini söyleyen düdük de olabilir.
Gol! Top ağlarla buluştu ve gol geçerlilik kazandı. Tsubasa maçın son anında şut kullandı ve golü buldu. Sürenin dolmasına sadece bir saniye kalmıştı. Bu şaşırtıcı. Son ana kadar galibiyetten vazgeçmeyen Tsubasa muhteşem bir gol attı ve takımını zafere ulaştırdı.
Evet.
Kazandım. Gerçekten ben kazandım.
Evet, işte bu çok güzel, çok güzel.
Shizuoka bölge temsilcisi Nankatsu yarın finalde oynayacak takım oluyor.
Yarın kamyon şoföründen bizi yine getirmesini istemeliyiz.
Tsubasa.
Çok bilmiş.
Tsubasa, gerçekten harikaydın. Bana verdiğin sözü yerine getirdin.
Tsubasa, bugünkü maçta karşılaştığın şeyleri ve nelerin üstesinden gelmen gerektiğini hiç unutma.
Kaptan! İyi misin kaptan?
Kaptan.
Misugi.
Merak etme, ben iyiyim Yaoi.
Misugi. Kendini nasıl hissediyorsun?
Seni tebrik ederim Tsubasa. Sen gerçekten harika bir oyuncusun. Bu maçı hak ederek kazandın.
Bu doğru değil Misugi. Eğer sağlık problemlerin olmasaydı son şutu durdurabilirdin ve o zaman bu maçı Musashi kazanmış olurdu.
Teşekkür ederim Tsubasa. Ama artık mesele değil. Çünkü seninle oynadığım için çok mutluyum.
Misugi.
Kaptan.
Hiçbir maçta birkaç dakikadan fazla oynamamıştım. Ama bugün senin gibi bir rakibim olduğundan doksan dakika boyunca oynadım. Kimin kazandığı ya da kaybettiği umurumda değil. Tsubasa ile oynadığım bu harika maçın her bir dakikasından büyük mutluluk duydum. Teşekkür ederim Tsubasa. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Kaptan, Misugi.
Misugi.
Yayoi, senden biraz destek alabilmem mümkün mü?
Evet.
Eğer tavsiyelerine uymasaydım bu maç bu kadar güzel olamazdı.
Kaptan.
Bugüne kadar yaptığın her şey için teşekkür ederim. Musashi Kulübü'nün menajeri olarak bu son görevindi. Lütfen beni yedek kulübesine götür şimdi.
Tamam. Misugi! Misugi!
Musashi takımı yenilse de çok iyi futbol oynadı. Ayrıca bu sahada cesur ve asla vazgeçmeyen gerçek bir futbolcu olduğunu gösteren Jun Misugi'nin de son maçıydı.
Jun bu maçta elinden geleni yaptı.
Evet.
Kaptan! Kaptan!
Misugi!
Misugi!
Ha?
Jun!
Kaptan!
Olamaz!
Kaptan!
Misugi! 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 Doktor!
Doktor, Misugi'nin durumu nasıl, iyi mi?
Doktor.
Aşırı yorulmuş ve bu da kalbini çok olumsuz etkilemiş. Artık bir süre dinlenmesi gerekiyor.
Doktor, kaptanı görebilir miyiz lütfen?
Lütfen doktor.
Doktor lütfen.
Şimdilik dinlenmesi gerekiyor.
Eğer şimdi göremezsek bekleyebiliriz.
Ben de bekleyebilirim.
Ben de.
Gerçekten çok iyisiniz çocuklar.
Evinize gidin.
Ha?
Bu maçın Jun için çok yorucu olacağını biliyordum. Ona defalarca söyledim. Ne zaman bir maça çıksa hep kötü bir şeyler olmasından endişeleniyordum.
Yoko.
Futboldan nefret ediyorum. Jun'un bir daha futbol oynamasına asla izin vermeyeceğim. Siz ona sadece futbolu hatırlatıyorsunuz. Bu yüzden lütfen evinize dönün.
Lütfen annesinin söylediklerine alınmayın. Yaşananlar onu fazlasıyla üzdü. Lütfen bugünlük Jun'un dinlenmesine izin verin hadi.
Misugi.
Ah, Misugi artık hiç futbol oynayamayabilir.
Hatta o haldeyken yarınki finali seyretmeye bile gelemeyebilir dostum.
Misugi'nin kısa sürede iyileşmesi zor görünüyor.
Rahatsızlığı çok ciddi.
Arkadaşlar, ne yazık ki bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ama maçtan sonra Misugi'nin yüzündeki o ifadeyi ve söylediklerini hatırlıyor musunuz?
Önemli olan kimin kaybettiği ya da kimin kazandığı değil demişti. Çok mutluydu. Çünkü harika bir maç oynadı.
Hı hı. Tsubasa, dostum, yarınki maçta elimizden geleni yapmalıyız.
Hı hı.
Yapabileceğimiz tek şey final maçını kazanmak için sonuna kadar mücadele etmek.
Evet. Ve bunu artık Misugi için de yapmak zorundayız.
Evet ve ayrıca Furano'dan Matsuyama için.
Sadece o kadar da değil. <laughs> Shizuoka elemelerinden başlayarak sayarsak daha pek çok kişi.
hayır, Hayır. Bakın benim demek istediğim bu değildi. Aslında benim söylemeye çalıştığım şey...
Tsubasa!
Yayoi!
Anne.
Jun.
Tsubasa ve diğerleri nerede?
Onlardan evlerine dönmelerini istedim.
Sen istedin demek. Anne, Tsubasa'ya söylemek istediğim bir şeyler var.
Jun, bunu yapma. Lütfen artık futbolu düşünme. Çünkü bu seni yoruyor. Artık düşünmen gereken tek şey ameliyatın oğlum, sağlığın.
Evet, bunu biliyorum anne. Bugün oynadığım maç çok güzeldi. Ve artık sadece senin istediklerini yapacağım anne. Ama senden beni bir süre yalnız bırakmanı istiyorum, tamam mı?
Jun. Pekala Jun. Ben sana hep güvendim. Şimdi de güveniyorum oğlum. O zaman bir süre dinlensen, tamam mı?
Kaptanımız Misugi küçükken zayıf olduğu için dışarıda oynayamıyormuş. Ve küçük bir çocukken babasının ona doğum gününde aldığı futbol topuyla tek başına oynuyormuş.
Hı? Futbol topu mu?
Evet, top onun tek arkadaşıymış. Aynı senin gibi Tsubasa.
Misugi de benim gibiymiş.
Ama artık kaptanın hayatı seninkinden tamamen farklı Tsubasa.
Jun!
Jun!
Bunu söylemeyi gerçekten istemezdim ama böyle bir kalple oynamak intihar etmek gibi bir şey.
Kalp hastalığı.
Anne ve babasını son maçta oynayabilmek için çok zor ikna etti. Bu onun için çok tehlikeli bir durumdu. Ama artık hiç futbol oynayamayacak. Elbette kaptanın sağlığı her şeyden daha önemli. Ama bir daha futbol oynayamazsa onun neler hissedebileceğini çok iyi biliyoruz Tsubasa.
Ben buna dayanamazdım. Misugi için futbolun ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Bir daha futbol oynayamayacak olsam ne yapardım bilmiyorum.
Biz elimizden geleni yapacağız.
Teşekkür ederim. Ha?
Ha?
Tatlım Jun gitmiş.
Ne dedin?
Ne?
Jun neredesin?
Ne? Misugi yok mu?
Misugi yok mu?
Gitmiş mi?
Misugi.
Ha, Tsubasa.
Ha?
Haberler kötü. Misugi hastaneden kaçmış.
Ne? Ha? Misugi kaçmış mı?
Kaptan!
Evet kaçmış ve hiç kimse görmemiş. Az önce babası aradı. Bizimle birlikte olup olmadığını sordu.
Sen yerini biliyor musun Yayoi?
Hayır. Maalesef bilmiyorum.
Artık futbol oynayamayacağını öğrenmek onu çok üzmüş olmalı. Umarım kendisine kötü bir şey yapmaya kalkışmaz.
Aman Allah'ım!
Saçmalamayı kes artık Ishizaki.
Bunu sıradan bir şeymiş gibi söylüyorsun.
Çok doğru. Hem Misugi öyle zayıf karakterli biri değildir.
Bence de, bence de öyle ama...
Hadi çocuklar, vakit kaybetmeden onu aramaya başlayalım.
yani...
Evet.
Tsubasa!
Hadi gidelim Yayoi.
Tamam.
Misugi!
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 Kaptan!
Kaptan!
Tatlım, Jun, Jun nerede olabilir?
Biraz sakin olmaya çalış Yoko.
Nasıl sakin olayım, nasıl?
Jun'u gayet iyi bilirsin. O bizi üzecek bir şey asla yapmaz. Sen de biliyorsun.
Ne yapacağız? Hiçbir yerde yok.
Ne yapacağız?
Bulamadık. Acaba nerede olabilir? Bu civarda neredeyse her yere baktık.
Ha?
Biz de bulamadık.
Bu kadar zayıf durumdayken fazla uzaklaşmış olamaz.
O zaman buralarda bir yerlerde olmalı.
Polise haber vermek daha doğru olur diye düşünüyorum.
Ha?
Ne oldu söylesene Tsubasa.
Acaba o... Ah.
Nereye gidiyorsun Tsubasa?
Gelin benimle. Galiba nerede olduğunu biliyorum.
Tsubasa bekle.
Tsubasa!
Burada olduğundan emin misin Tsubasa? E, Tsubasa. Tsubasa.
Misugi!
Kaptan!
Misugi.
Kaptan! Misugi.
Merhaba. Burada olduğumu nasıl anladınız?
Misugi!
Kaptan!
Merak etme, ben iyiyim menajer. Merhaba arkadaşlar.
Bir de merhaba mı diyorsun bize? Senin için çok endişelendik.
Çok üzgünüm. Sizi endişelendirmek istemezdim.
İyi ama neden buraya geldin Misugi?
Bu sahayı görmek istemiştim. Son bir kez daha. Bugünkü harika maçı ölene dek hatırlamak istiyorum. Bir kez daha çimlere basmak, kaleye dokunmak istedim. Bunu hatırlamak en azından benim için çok önemli arkadaşlar. Arkadaşlar, belki bir daha futbol oynayamayacağım. Ama burada normalde olduğundan çok daha iyi oynadığımı hissettim.
Tatlım.
Bekle biraz. O gayet iyi.
Ama...
Bunlar Jun için çok zor zamanlar. Onu rahat bırakmalıyız.
Arkadaşlar, bugünkü maçı nasıl bir rekabet olduğunu, Tsubasa'yı ve sizi asla unutmayacağım. İyi ki onca zaman futbol oynamışım. Hepinize çok teşekkür ederim.
Misugi.
Kaptan.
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 Gerçekten çok üzgünüm. Sağlıklı olmama rağmen iyi bir futbolcu değilim. Ama o kadar yetenekli olmasına rağmen Misugi'nin kalbinde sıkıntı var. <laughs> Bu çok zor olmalı, çok zor.
Ishizaki.
Ishizaki dostum, ben ameliyat olacağım.
Ha?
Ha?
Ameliyat mı?
Kaptan.
Hayır, bu ameliyat çok tehlikeli olabilir.
Hiçbir ameliyat için yüzde yüz garanti verilemez biliyorsun. Ama küçük de olsa bir başarı ihtimali var.
Baba, ameliyat olacağım.
Jun.
Ufacık bir iyileşme olasılığı varsa bile ameliyat olmak zorundayım.
Jun, ben sana daima güvendim oğlum. Ve bu defa da güveniyorum. Her şey yolunda gidecek.
İnşallah.
Teşekkür ederim baba.
Hı hı.
Tsubasa bugünkü maçta son saniyelere kadar ne olursa olsun vazgeçmedi. Ben de ufacık, ufacık bir ümit varsa bile bunu denemek istiyorum baba. Ameliyat olacağım. İnşallah sağlığıma kavuşacak ve yeniden futbol oynayacağım. Size söz veriyorum arkadaşlar. Bana güvenin.
Bu sözünü tutmalısın Misugi.
Hı hı.
Kaptan, yine bizimle futbol oynamalısın.
Evet kaptan, evet.
Kaptan.
Kozo.
Jun bizim biricik oğlumuz. Jun'a güvenmek zorundayız. Şu an yapabileceğimiz başka bir şey yok yok.
Pekala arkadaşlar, Misugi'nin cesaretini kutlamalıyız.
Ama Misugi'yi sarsmak iyi olmaz.
Haklısın evet. E, o zaman Misugi'nin yerine seni hoplatırız Tsubasa, ne dersin?
Ne? E, beni mi?
Evet, hazır
<laughs>
Hadi kaptan.
Hazır mısın?
Hazır mısın?
Evet.
Hadi, hadi.
Hey, yapmayın.
Bakalım, hadi. Hadi hop.
Hey kaptan!
Yapmayın.
Kaptan!
Hadi bakalım.
Hepinize teşekkür ederim. Teşekkür ederim Tsubasa.